Kronik kabızlık sorunu yaşayanlar, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Bağırsaklarınız size mesaj veriyor ve bu mesajı doğru okumanız çok önemli. Günlük hayatın koşuşturması içinde fark etmeden yaptığımız bazı hatalar var. Yetersiz lifli gıda tüketimi ve su içmemek, en büyük düşmanlarımızdan. Hareketsiz yaşam tarzımız da cabası. Ama bunlar sadece buzdağının görünen kısmı. Demir takviyeleri veya bazı ağrı kesiciler kullanıyorsanız, tiroid sorununuz varsa ya da hormonal değişiklikler yaşıyorsanız, işte size önemli bir ipucu, bu durumlar kabızlığınızın nedeni olabilir. Üstelik stres ve psikolojik baskılar da bağırsaklarımızı doğrudan etkiliyor. Ama en önemlisi, kronik kabızlık bazen daha ciddi sağlık sorunlarının habercisi olabilir. Bu yüzden uzun süredir bu sorunla boğuşuyorsanız, lütfen bir uzmana danışın. Sağlıklı günler diliyorum. Daha fazla faydalı bilgi için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.